Burada yapmanız gereken şu. Mesela şemsi tamlamada ne diyor? İkinci kelimenin ilk harfi elif lam. Yani elif lamdan sonraki ilk harf demek istiyor. Yani şuradaki harfi söylüyor arkadaşlar. Aşağıdaki yani şuradaki 14 harften biriyle başlıyorsa şemsi tamlama yapılır. Olay bu. Yani buradaki harfleri ezberlemeniz gerekiyor. Bunu ezberlediğiniz sürece şemsi mi kameri mi bulursunuz. Ama tabii şöyle bir durum da var. Tamlama yapılırken elif lam takısı varsa, yani elif ve lam harfleri varsa orada şemsi ya da kameri tamlama yapılmıştır demektir. Orada yapmanız gereken, mesela şöyle anlatayım. Elif ve lam takısını gördünüz. Mesela bir tane kelimede. Daha sonrasında ne yapıyorsunuz? Lam'dan sonra gelen ilk harfe bakıyorsunuz. Yani şuradaki harfe bakıyorsunuz.